Evet, Ayn Rand Hristiyanlıkla kininden dolayı fazla sıkıntılı bu konularda. Fakat Hristiyanlık eleştirileri de çok doğru. Bir kere original sin'e karşı, herkesin günahkar doğmasına çok karşı. İsa'nın fedakarlık edip insanların, hak etmeyen insanların günahlarının bağışlanmasına çok karşı ve çok haklı eleştirilerinde. Ama diğer dinlere de kininin kaynağı Hristiyanlık sadece. Diğer dinler hakkında çok bilgili olduğunu sanmıyorum. Bir arkadaşım bana The Fountain diye bir film var. O değil. Hayır. Yoga Moga Spiritualist diye iğrenç bir film var. Hayır, o değil benim söylediğim. The Fountainhead. Kafa olan head. Fountain'dan sonra. Hayatın kaynağı diye Türkçe'ye çevrildi. Konuştuğunuz konular hakkında bir altyapınız olsun. Evet. Evet. Bunu sadece başkalarına öğüt verip kendim uygulamamam ikiyüzlülük olur. Kader filmi Bekir gibi bir gece. Yok. Bekir'in olayı farklı moruk. Bekir kendisine hiç kıymet vermeyen bir orospu peşinde. Sahiden orospu kadın. Mecaz değil. Hayatını piç eden, hayatının merkezine bir kadını koymuş sefil bir yaratık. Yani Ayn Rand'ın tam hayalindeki karakterin tam zıttı bir karakter. Kader filmindeki Bekir. Hayatının merkezine başkası yerine bir başka egoyu koyan rezil bir insan.